Kendilerini uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. İstediğin kadar anlat diyor. Çünkü akılları iptal olmuştur diyor Allah. Derin bir hipnoz halindeler adeta. Yani dinsizliğin çukuruna düşmüşler. Çıkamıyorlar içinden. Allah'ın dilemesiyle oluyor tabii bu. Sen ancak zikre, Kur'an'a uyan, gayb ile Rahman olan Allah'a karşı içi titreyerek korku duyan kimseyi uyarırsın. Yani Allah'ı anlama gücü olan, Allah'ı kavrama gücü olan ve Allah'ı görmediği halde Allah'a inananları uyarabilirsin diyor Allah. Onun dışında böyle bir yeteneğin ve gücün yoktur diyor. İşte böylesini bir bağışlanma ve üstün bir ecirle müjdele. Hem bağışlayacağım diyor Allah, üstün bir ecir, üstün bir sevap vereceğim diyor. Ve müjdele diyor. Şüphesiz biz ölüleri biz diriltiriz. Onların önden takdim ettiklerini ve eserlerini biz yazarız. Yani ölmeden önce insanlar birçok uygulamalar oluyor, birçok tavırları oluyor. Bunların hepsini biz tespit ediyoruz diyor Allah. Ve eserlerini biz yazarız diyor. Önceden bunları zapt altına alıyoruz diyor Allah. Biz her şeyi apaçık bir kitapta tespit edip koruduk diyor Allah. Korumuşuz diyor. Ahirette insanların eline küçük bir paket gibi bir şey veriliyor. Bütün hayat onun içinde. Ona şaşırıyorlar. Yani bir hard disk gibi bir şey diyelim. Yani bütün hayatın tamamı içinde bilgi olarak var. Yalan söylediklerinde oradan onlara göstertiliyor. Bak diyor, sen mesela ben bunu demedim diyor. O hard diskten ona göstertiliyor. Öyle anlayın. O da şaşırıyor. Kur'an ayeti var. Bu nasıl bir şey ki diyor. En ince detaylarına kadar hepsini yazmış içine diyor. Her şeyi tespit etmiş diyor. Şaşkın. Ahirette müthiş direniyorlar aslında. Yani mesela gözleri direniyor, gözleri konuşuyor. Eli direniyor, eli konuşuyor. Yani ben demedim diyor. Fakat eli evet ben yaptım diyor. Vücut kontrolünü de kaybediyor. Vücuduna da kızıyor. Buna ne oluyor diyor. Yani vücuduna karşı da öfkeleniyor.